Arkadaşlar şimdi pazar yerine geldik. Ee, Phuket'te bir pazar yerini gezeceğiz. Bakalım tezgahlarda neler var, çok merak ediyorum. Yani bizim çarşamba perşembe pazarlarına benziyor mu? Neler satılıyor, kaç baht, kaç Türk lirası, onları bir hesaplayalım, ölçelim.
Hmm.
Hadi gidelim.
Bak bakalım. Hello. Böcekçikler, tavuklar.
Ya ben aslında böyle değişik şeyler yemek istiyorum İlker ama ben korkuyorum.
Hı?
Dön bakayım bana.
Ya ben gerek duymuyorum ya. Gerek duymuyorum.
Ya bak şimdi ben her gittiğim yerde oraya ait lezzetleri yemeyi çok seviyorum. Buraya geldiğimizden beri biz Türk yemekleri yiyoruz. Türk yemekleri arıyoruz. Şimdi bugün aslında e, buraya ait bir şeyler yemek istiyorum ama cesaret de edemiyorum. Yani tavuk mudur gerçekten? Kedi midir, köpek midir, böcek midir? <laughs> Bilemiyorum. O yüzden cesaret edemiyorum. Bilmiyorum yani bugün değişik bir şeyler yemek istiyorum. Bak gösteriyor mesela İlker. Bu yengeçmiş mesela. Bakın yengeç diyebilirim ben size. Şey hani anlamayanlar için.
Yengeç şeyin bacağı mı?
Sanırım evet. Anlamayanlar için böyle fotoğrafla anlatmışlar. Hani bir tanesi kırk bahtmış arkadaşlar.
Hayır. Şu şu yengeç.
Aynen bir tanesi kırk bahtmış. kırk baht e, yani yirmi liraya geliyor Türk lirası. yirmi Türk lirası bir tane yengeç bacağı.
Bu da elli. Bu balık mesela.
Bu da balıkmış. Bu da tavukmuş arkadaşlar. Chicken diyor. Bu da yine deniz canlılarından.
Bunu biliyordum.
Bu e, sigara böreği gibi ama içinde tavuk varmış. Patates kızartması.
Bunu biliyorum.
Şimdi bunların ne olduğunu bilemedim. Bakıyorum bu da tavuk kanadı ve butu.
Burada sadece sıcak sıcak pişiriyorlar zaten.
Aynen.
Ha.
Ben buraya gelmişken buraya ait bir şeyler yemek istiyorum.
Sizin pizza. <laughs>
Aa, pizza yapıyorlar. Ben <laughs> yaparım yani. En kötü değil.
Hello.
Savatika.
Hı, güzel. Bunlar da kolay gelsin. Ne demek acaba?
Kolay gelsin bilmiyorum ya. Ha şimdi bu yağ çok kaynıyor, fokur fokur. Yani buradan yemek sağlıklı mı bilemedim.
Bak diyor işte. Hello.
Bak şundan ben yemek istiyorum mesela. Vegan, bu vejetaryen diyor. Bu tavuklu diyor herhalde. Ya şu, şu sigara böreği gibi şey hamur işi ya. Biraz daha cazip geldi bana. İçinde de chicken var. Chicken diyor. Yiyebilirim. Bakın şurada da chicken var. Bütün chicken bizimkiler gibi değil. Bunlar daha turuncu.
Deniz ürünleri daha çok deri, deniz ürünü.
Ya bak e, şey yiyebilirim.
Börtü böcek yiyemem ama yengeç kolu yiyebilirim. Yengeç Türkiye'de de yeniyor sonuçta. Ölüdeniz'de mavi yengeciyle ünlü. Bu yengecin kolunu tadımlayabilirim. Bir de şu e, tavuklardan yiyebilirim. Tavuk yani ama çok da kırmızıdır. Tavuk değilmiş bu.
Bu ördek.
<laughs> Ördek.
Bak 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 bak.
Ha, ördekmiş bu. Dinozor sanmıştım.
Bak ördek.
Aynen ördek. altı yüz baht diyor ördeği.
altı yüz. altı yüz bak.
Ee, bu papayalar var arkadaşlar. Papayalardan ben giderken e, eve alacağım. Ben bayıldım bu meyveye. Giderken eve çocuklara götüreceğim papayalardan.
Ama giderken.
Evet, şu an ulaşmaya...
Yani nasıl anlatacağım ben kadına? <laughs>
Biz bunları alıp nerede yiyoruz İlker?
Nasıl?
Kenara mı oturuyoruz?
Nerede yersen ye. Fark etmiyor.
สวัสดี ค่ะ
Hello. YouTuber.
Ya bir yere, bir yere oturmaktansa çekmek, alıp yemek istiyorum İlker.
YouTuber. Aysun.
Ha.
O Türk bayrağı olan şey Ha, ben böyle yemeyeceğim.
Gene mi dükkana gideceğim?
Ben doymam ki.
Ha bak, sarı ejder meyvesi.
Bak bu, bu da farklı bir şey.
O da farklı. What, bu neydi? What, what is this?
It's name สลัดค่ะ
Heh.
Nedir?
สลัดค่ะ
Salat.
İçi, içi yeniyor değil mi? İçi ayırıyor. Ha, soyuluyor. Muhtemelen soyuluyor. Aynen aynen. Bunu dün yedik zaten.
Bunu biliyorum.
Ha. Dur bakalım. Biz burada
Börekten bir tane yiyebilirim ben. Ondan alabilirim. Tadımlayabilirim. Sen de çekersin alırım artık. Bak burada midyeler var İlker.
nerede?
Bak midye var, midye. Burada kalamar.
Midye mi o?
Kalamar var. Kalamar yiyebilirim.
Midye mi?
Bu midye, bu kalamar.
Ha, içi.
Ha, midyenin içi.
Anladım anladım.
Midye tava yapıyorlar sanırım.
Okey okey.
Dediğim gibi geldiğimiz günden beri döner yiyoruz.
Bunlar spagetti değil mi? Spagetti.
Spagetti.
Evet.
Cái hộp đi ăn không hết đồ ăn rồi.
Onlar yazık satmaya uğraşıyor. Biz çekim yapmaya uğraşıyoruz. Haliyle tabii para kazanma peşindeler yani ne olacak?
Tabii ki ya. Yani turistleri görünce seviniyorlar haliyle bir şeyler satacaklar diye.
Ama bize sevinmiyorlar.
Ama biz de cesaret edemiyoruz alıp yemeye.
<laughs>
Bilemedim şu an.
Tavuklu bu şey. Chicken.
Tavuklu börek, chicken. Chicken? Chicken.
Chicken.
Ben yiyeceğim ya, tatacağım İlker. Ama o elli baht diyor.
Yeah.
Bu daha fazla herhalde. O yüzden yüz baht. Otlu otlu bir de.
Ha, o başka. O başka.
Aynı değil mi?
Nasıl anlaşacaksın aynı diye mi nasıl söyleyeceksin?
Anlaşamayız.
He. No speak English. He. Turkish. Turkish.
Türk'üz Türk. Türkiye.
Taylandlı'ya benzemiyor.
Hayır, hayır. Belli ya. Gözleri çekik.
Where are you from? Thailand.
He, yeah.
Aa, o da çekik. <laughs> Türk, Turkey. Anlamadım.
İlker. Bir tane yengeç bacağı yemek istiyorum. Bir tane de şu börekten yemek istiyorum. Ama o daha mı güzel duruyor?
Bu Tataristan. Tatar.
Tatar.
Tataristan. Anlamadım. Sen yiyeceksen ondan ye, ben yemeyeceğim.
Anlar ya. O zaman beş tane çok. Ee, three. Ee,
One, two, three. Üç tane miydi?
how much three? Ee, yeah. Alt- altmış.
Be- beşli beşli.
altmış baht diyor. altmış. Üç tanesi altmış baht.
Hmm, tamam.
Üç. Yeah.
Okey.
Üç.
Okey.
Şimdi arkadaşlar bundan üç tane alıyorum. Yiyeceğim bakalım, tadına bakacağım. İçinde tavuk olduğunu söylediler.
<laughs>
Umarım tavuktur. <laughs>
Influencer, YouTube, YouTube.
Influencer. Instagram.
<laughs> Onlar da Line var.
Evet.
Bizde Instagram var, Facebook var. Sizde yok değil mi? Facebook, Instagram.
Instagram var.
Var mı? Sizde var mı?
Anlamaz, anlamaz.
Anlamadım.
Hayır, anlamaz.
Ya İngilizce öğrenmemiz lazım bizim.
Kendimizi kurtaracak kadar biliyoruz da devamı yok. <laughs> İlker ver bakalım parasını. Thank you.
Ama kapatayım o zaman.
Hayır, kapatma. Ver bana, ben sen çıkarırken çekerim.
Kaçtı?
altmış baht anlaştı. Sen yüz ver. Üstüne o şeyi.
Var bende ya. Bak bozuk var. Bir var. Bir dakika. iki, dört, altı değil mi? altmış.
Yeah.
Galiba.
Thank you.
Okey.
Biz bunu nerede yiyeceğiz şimdi? <laughs>
Nerede yerse burada ya orada ya.
Thank you.
Okey.
Gel bakalım burada kenarda yiyelim.
Aa, balıklara bak.
Kenarda yiyelim.
O şey balıklar.
Evet. Tut bakalım, kenarda yiyelim. Sen telefonu tut. Şimdi bunu deniyoruz arkadaşlar. İçinde tavuk varmış. Ben bu şeyden korkuyorum, sostan. Bu kokulu sos sanırım. bir iki üç Allah'ım subhanallah ya Rabbel Alemin.
<laughs> Neye benziyor? Sigara böreği gibi.
Evet.
Neye benziyor?
Ee, çok sıcak.
Ay neye benziyor?
Neye benziyor? Sigara böreği. Otlu, tavuklu.
Ha, bildiğim börek o zaman.
Börek. Şu içindekiler inşallah kurt değildir. <laughs>
Kurt mu?
Hayır değil.
Başka bir böcek, bir de sos da koymuşlar.
Hayır, böcek de değil. Şey bu. Hmm, ne deniyor ona? Noodle, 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 noodle.
Ha, spagetti gibi duruyor.
Noodle. Oradaki tezgah çekelim ya.
Karışık bir şey yapmışlar. Karışık bir şey yapmışlar. Aynen. Hmm. Bunu kesip tekrar mı açıyor? Aha, balık ürünleri bunlar.
Evet, balık ürünleri. Aa, İvedik'in yediği balık, kırmızı balık.
Onun adı ne ki? Şu bizim dün yediğimiz balık. Burada pişirip veriyorlar hazır. yüz elli baht, yüz yirmi. Dürümü de yapıyorlar balık. Balık dürüm. Ha, çok ilginç. Meyve suyu. Organik sıkıyorlar. Ha.
Gel bak, şurada gölge var, gel oturalım biraz. Gel gel şunu yiyeyim ben gölgede. Şuraya oturalım.
Bu da tandır mıdır nedir adam varil, varilden yapmış. Pratik çözümü. Burada tezgahlar her an değişebiliyormuş. Ben bunları sanmıyorum da. Mesela bir giysi tezgahı başka bir şeye dönüşebiliyormuş hemen.
Bu ne acaba? Evet, biliyorum.
Ha, diyorlar ya Tayland'da mantık arama.
Bu sarımsaklı bir şey gibi kokuyor.
Sarımsaklı sos.
Bandıralım bakalım ne olacak. Yani mayonez ketçapın içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Yıllardır yiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Bir deneyelim bakalım.
Hadi bakalım, dene bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırma.
<laughs> Şimdi gelip What a cow. Ulan bizim de konuşmamız değişti. <laughs> <laughs> Vallahi bir ay kalsan öğrenirsin burada.
Acı acı. Bu acı.
Acılı sarımsaklı o zaman bak.
Evet, acılı ve sarımsaklı.
Evet. Acılı sarımsaklı. Böyle böyle bir şey işte ya.
Kameraman yer misin?
Ver yiyeyim, hiç yiyesim yok da hani.
Öleceksek beraber ölelim.
Ha, doğru doğru.
Bensiz dönme Türkiye'ye.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Sıcak ama dikkat et.
Yapma be, sıcak ben sevmem, evde bile sevmem.
Sıcak. O zaman beklesin burada.
Soğuma. Aa.
Ya da doğru beklesin, ben adımdan. Biraz soğudu da.
Aa, bu kızmış da ben erkek zannettim. Bunlar arkadaş kız mı erkek mi belli değil, tipleri aynı.
Hmm. Çin mahallesi.
Orası gece sanırım bu. Çin mahalleleri böyle ara ara yerlerde var da mahalle gece açılıyor oraları. Belli zaten ışıklardan. Diyorum ya işte gündüz başka bir şey. Gece bir bakıyorum barlar sokağı oluyor.
Geliyor.
Ah.
Besmele çek.
<laughs> Ne besmelesi ver.
Kameraman da yedi. Şimdi yüzüne bakıyorum. <laughs>
Abi şey sigara böreğinin içine
Sigara böreğin içine tavuk koymuşlar.
hayır öyle öyle tanımlamayacağım.
Ot koymuşlar.
Patates ezmesi, pirinç çıtır çıtır. Hiç tavuk tadı gelmiyor. Ha, yapılışını hayal edersem yiyemem. Fena değil, yenir hani. Ama ben löp löp yiyemem öyle hani bir dürüm gibi yiyemem ha.
Kötü değil. Ya ben kaç gündür Türk yemeği yiyorum. O yüzden e, farklı lezzet.
O sos mu veriyor ona o tadı şey ekşimsi?
Evet. İstersen sossuz yiyebilirsin. Bu acımsı tadı bu sos veriyor.
İşte bunların sosları zaten bize uymuyor ya. Ona ketçap mayoneze ban ya da yoğurtla ye daha güzel. Ha bir de burada yoğurt yok bak.
Vereyim mi? Yoğurt var.
Var mı?
Var.
Ha ben fark etmemişim onu. Peynir yok ama zeytin peynir, peynir zeytin.
Peynir yok ama e, yoğurt var. Zeytin de yok. Yani kaç gündür peynirsiz ve zeytinsiz kahvaltı yapıyoruz.
O, o yok.
Türkiye'ye döndüğümüz gibi ilk işimiz peynir ve zeytin yemek olacak. Yiyecek misin bir tane daha?
Ha yeter. Bir de midem burada haliyle yani farklı şeyler yediğin için bozulabiliyor. Türk tabiriyle cır cır diyoruz biz ona. <laughs> Ama sonra alışıyor.
Son yudum.
Abi ben o dürümcüyü bulacağım ben. Türk bayrağı varmış. Ben başka bir şey yemem ya.
Sen yeme ama ben bak.
Ya meyvelerini yerim bak her türlüsünü ama ben yemeği o kokuları aldıktan sonra çok pis koku.
Van'a gittim. Van'a ait e, şey yedim.
Ya Vanlar Allah aşkına.
Mumbar, mumbar mıydı? Şırdan mı? Onu yedim.
Ha onu yemem mi?
Heh.
Onu da yemem. O, o var ya.
Ondan sonra Kars'a gittim. Kars eti yedim.
O mındar tam bunlara göre yer bunlar onu.
Evet, hadi gidelim.
Kokoreçi de yerler. Neyse kapatıyoruz.
Hadi gidelim.
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.